Merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. YouTube'da yeniyim arkadaşlar. Şu an bir Miramar maçı atacağım arkadaşlar. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Giriyor. Bir dakika. Hemen gireyim arkadaşlar. Benden istediğiniz videolar varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. YouTube'da daha yeniyim arkadaşlar. PUBG'de 2-3 ay oluyor arkadaşlar işte. PUBG'ye başlamam arkadaşlar. Dört parmak oynuyorum arkadaşlar. Jiroskop oynuyorum. Arkadaşlar beni mutlu edebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Daha yeni yeni içerikler üreteceğim arkadaşlar. Ben istediğiniz ne varsa arkadaşlar bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl desem yani arkadaşlar işte mesela ne oynayayım, istediğiniz bir oyunu söyleyin arkadaşlar. Ben de oynayayım. Yani böyle arkadaşlar. İstediğiniz videolar, içerikler. Arkadaşlar kışkırtma videoları gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. Ondan sonra şöyle gezi videoları falan arkadaşlar gelecek, merak etmeyin yani. Ben Konyalıyım arkadaşlar. Konya'da oturuyorum. Konya İstiklal Mahallesi'nde. İşte böyle arkadaşlar maçımız başladı. Şimdi bir oynayalım. Bir iki.
Alo băieți.
San Martin'e gidiyoruz arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Sesim falan iyi değilse, kötü geliyorsa arkadaşlar yani. Benim daha kameram falan yok arkadaşlar. Yani bu yüzden özür dilerim arkadaşlar sizlerden. Yani atlayalım arkadaşlar. Evet. Jiroskop oynuyorum arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Pusu kurmuşlar kadar. Yani arkadaşlar rastgele takıma girdim arkadaşlar. Oyuncuların hiçbirini tanımıyorum arkadaşlar. Onlar da beni tanımıyordur. Hemen inelim arkadaşlar. Adam gelmiyor gibi. Aa, çok kötü yere indik arkadaşlar. Bu yüzden özür.
Hemen geçelim. Levye alalım arkadaşlar ya. Silah vermiyor bazen. Sinir oluyorum bu huyuna. Oyunun. İkinci seviye çantamızı alalım. İnelim aşağı. Başka eve gidelim. Hemen şuradaki evlere gidelim. Herhalde buraya işaretimiz kaldı. Herhalde buraya pek fazla kişi inmedi. İnmiş arkadaşlar, inmemiş. Olur mu hiç buraya ya? Adam. Buraymış. Hemen şu yandaki eve girelim. Adam var. Evet. Öldürdüm. Botçuk vardı, onu da öldürdüm arkadaşlar. Hemen lootumuzu yapalım. Kar 98 varmış arkadaşlar. Fazla sevmiyorum ben Kar 98 oynamasını. Yani o yüzden. Arkadaş aldı botun lootunu. Önemli değil. Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa, video kötüyse yani şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Çok. 556 alalım. En sevdiğim silahlar arkadaşlar AVM Mini alalım arkadaşlar. AVM M249 arkadaşlar. Silah hiç sevmiyorum arkadaşlar nedense. Şu keskin nişancıyı bilmiyorum arkadaşlar. Sevmiyorum yani. Üst kata çıkalım hemen.
Oo, işaret şey buldum arkadaş. Adam var. Hemen tutayım. M416'yı alayım arkadaşlar. MK'yı da alayım arkadaşlar. Mermilerini de alayım. Oo, fişek atmışlar. Hemen şu skanı bot herhalde. Nerede? Adam var. Teki bitti arkadaşlar. Takım arkadaşı var. Bir dakika arkadaş. O nerede ki acaba? Şunu. Takım arkadaş var oğlum adam. Sen burada niye yolculuk yapıyorsun? Adam nerede? Aa, bizim adam nerede? Hemen arkadaşımızı taralım arkadaşlar. Savaş dönüyor arkadaşlar. Şunun da lootuna bakalım. Araba. Adam var arkadaşlar. Adam geliyor arkadaşlar.
Şurada bir cam basayım arkadaşlar. Nerede bu? Bizim bir numara nerede? Bir hemen bir numaraya bir koşayım arkadaşlar. Azıcık adamı kaldıralım. Ben kurtarayım da arkadaşlar. Adam belki gelir arkadaşlar yani. O yüzden. Ben kurtardım arkadaşlar. Ben görevimi yaptım. Şimdi bu adam nerede arkadaş? Ben şu sisi bir alayım. Adam patlatma lan. Evet arkadaşlar. Bu adam nerede ki acaba? Hemen arayalım. Arabayı buraya koyduğuna göre burada bir yerde. Kapı aç. Nerede olabilir? Arkadaşlar canlı yayın falan açacağım her gün. Motor geldi. Bakın çabuk çabuk çabuk. Buggy. Bizim adamın yanında. Bir şey atan arkadaşlar. Adam yok herhalde ya. Şöyle bakayım. Ah arkadaşlar. 4x.
Şu arabaya bir bineyim. Arkadaşlar ben fişeği atıp geleyim. Arkadaşlar fişek benim olsun. Bizim takım arkadaşlar sıkıyorlar. Arkadaşlar. Hemen şurada atıvereyim arkadaşlar. Çok adam gelsin arkadaşlar. Çok adam gelmesini istiyorum. Tek başıma savaşayım. Yoksa adamları bırakmam arkadaşlar. Bırakmam arkadaşlar adamları. Çok adam gelmesini istiyorum arkadaşlar. Yani kusura bakmayın siz de. Şöyle alanın kenarında atalım.
I got supplies.
Aa, işaret şey bulmuşlar bizim adamlar da. At. Aa, arkadaşlar. Arabaymış bu. Yani adam alsana işaret şeyini. Bizim adama diyorum arkadaşlar. Hemen şu tankımız gelsin. Bir de adamlar gelsin arkadaşlar. Bir güzelce savaşalım. 5 leşim var arkadaşlar. Şimdi bir video daha yüklüyordum arkadaşlar. O yüklenmiş mi bilmiyorum arkadaşlar. Gözükmüyor ama. Şu fişeğim gelsin arkadaş. Adam gelmiyor arkadaşlar ya. Adam yok adam. Arkadaşlar kışkırtma videosu istiyorsanız çekebiliriz arkadaşlar. Arabamız geliyor. Şöyle bir bak. Bakalım arkadaşlar adam var mı diye. Dur. Arabam var. Tank geldi arkadaşlar. Şansımız artık.
Benzin var mı arkadaş? Yok. Hemen bizimkiler. Yani alana doğru gideyim arkadaşlar. Çok benzin yiyor arkadaşlar bu. Çok benzin yiyor arkadaşlar gerçekten. Hadi leşler gidiyor. Bizim bir numara hala gelmedi arkadaşlar. Turboyu açalım. Arkadaşlar çıkmayacak gibi ya. Hemen adamlar sıkıyor arkadaşlar. Hemen gitmem gerek. Çok benzin yiyor arkadaşlar bu araç. Şöyle bir geçeyim arkadaşlar. Dur. Arka koltuğa bir geçebilsem. Allah Allah, arka koltuğa geçemedim nedense. Allah. Kardeş sen ne yapıyorsun ya? Of arkadaşlar, M24 benim silahım. Hemen alana gitmem gerek arkadaş. 8x aldım değil mi arkadaşlar? Hemen takayım. Şöyle yola çıkalım arkadaşlar. Adam benim arabamı alıp gidiyor <laughs> arkadaş. Adam mı var? Adam var da. Aa, gördüm arkadaş. Ah, bayıldım arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar ya, öldüm ya. Ne yapalım arkadaşlar, nasip kısmet. Size win aldırmak istedim ama arkadaşlar olmadı altı leş. Daha fazla alabilirdim de arkadaşlar. Abi nasip değilmiş arkadaşlar. Beğenip ve abone olmayı unutma. Allah'a emanet ol.